Herkese merhaba, ben Doğuma Hazırlık Eğitmeni EbeSevilay Özbir. Bugün sizlerle bebeklerin kadimden gelen ve evrimsel olarak kökleri avcı toplayıcı döneme kadar uzanan biyolojik ve içgüdüsel ihtiyaçlarını babywearing perspektifi üzerinden paylaşıyor olacağım. Doğuma hazırlık sınıfına katılan ailelerle paylaştığım ve çok önemsediğim bir bilgiyi buradan sizlerle de paylaşmak istiyorum. Neden bebeklerimiz kendilerini güvende hissetmek için kucağa gelmek, kucaklanmak ve kucakta taşınmaya ihtiyaç duyarlar? Öncelikle insanlar dış dünyada yaşayabilecek olgunluğa erişmeden rahim içi yaşamdan ayrılırlar. Dünyaya 3 ay erken geliriz. Eğer hamilelik süremiz 9 ay değil de 12 ay olmuş olsaydı hiç şüphesiz ki bebeklerimiz fiziksel, duygusal, zihinsel ve nörolojik olarak yeryüzüyle daha uyumlu olabilirlerdi. Ancak bu durumda doğum yolu pelvis, rahim içinde büyüyen bebeğin geçişine izin vermeyerek insan neslinin ve türün devamını olanaksız kılardı. İşte tam da bu nedenden dolayı doğumdan sonraki ilk 3 ay, 4. trimester dediğimiz dönem bebekler için yaşamsal öneme sahiptir. Doğumdan sonraki ilk 3 ayda bebeklerimizin yaşayabilmek için kendilerini güvende hissetmeye ve güvenli bir ortama ihtiyaçları vardır. Tıpkı bizim gibi gelişimlerini tamamlamadan yeryüzüne erken gelen maymun, kanguru gibi diğer taşıyıcı memeli yavruları gibi. Tüm taşıyıcı memeli yavruları için kucağa alınmak, kucaklanmak dış dünyadaki ikinci bir rahim gibidir. Güvenlidir, sıcaktır, korunaklıdır ve besleyicidir. Yaşamın ilk dönemlerinde taşıyıcı memelilerde anne sütü diğer memelilere göre yağ ve protein bakımından düşük bir orana sahiptir. Yağ ve protein oranının düşük olması bebeklerimizin sık acıkmasını sağlar. Bebeklerimiz sık acıkır, kucağa gelir, beslenir ve kendilerini güvende hissederler. Böylece sık acıkarak annelerinin dikkatini çekmeyi ve annelerinin yanında tutmanın güvenli bir yolunu bulmuş olurlar. Yine evrimsel olarak kökleri avcı toplayıcı döneme kadar uzanan bebeklerde bulunan bir içgüdü, av olma içgüdüsü. Avcı toplayıcı dönemde yeni doğum yapmış bir anne avlanmak, meyve toplamak ve ihtiyaçlarını karşılamak için bebeğini uzun süre yalnız bıraktığında, sırt üstü bıraktığında bebeğin yaşamı başka bir avlayıcı memeli tarafından ya da başka bir yırtıcı canlı tarafından tehdit edilerek risk altında olabilirdi. İşte bu nedenden dolayı insan nüfusunun az olduğu ve bebeklerin değer gördüğü dönemlerde, bu dönemlerde bebekler kucaktan kucağa taşınır, bakımları topluluğun diğer bireyleri tarafından ortak bir şekilde yürütülürdü. Tüm bunlar beden kayıtlarımıza geçerek epigenetik olarak nesilden nesile aktarılmıştır. Yeni doğmuş bebeğimiz içgüdüleriyle davrandığı ve henüz beyninin neokorteksi, analitik düşünen prefrontal korteksi gelişmediğinden bebeğimiz evinde güvenli ortamında mı yoksa vahşi bir ormanın derinliklerinde mi olduğunun henüz ayırdımında değildir. Bebekler kendilerini güvende hissetmek istediklerinde ya da av olma dürtüleri harekete geçtiklerinde annelerinin kucağına gelmek, kucaklanmak kadar doğal ve biyolojik bir ihtiyaçları daha yoktur.
Bazı bebekler yaşamın ilk dönemlerinde diğer bebeklere göre, ki biz bu bebeklerin hangi bebekler olduğunu henüz mevcut bilimsel bilgilerimizle ayırt edemiyoruz, nörolojik olarak yer çekimiyle daha az uyumludurlar ve bu bebekler daha hassas, daha çok ağlayan ve daha zor sakinleştirilen bebekler olabilir. Anne bebeğini yer çekimine uyumlu olacak şekilde dikey konumda tuttuğunda ve dikey konumda taşıdığında bebek yer çekimiyle daha uyumlu hale gelecektir. Ve böylece daha az ağlayan, daha huzurlu, daha kolay sakinleştirilebilen ve teselli edilebilen bir bebek olacaktır. Aynı zamanda da duygusal regülasyonunu, duygusal düzenlemesini annesinin ebeveynliğinde gerçekleştirecektir. Yeni doğan bebeklerde GPS sistemi gibi çalışan bir güvenlik sistemi bulunmaktadır. Bu sistem bebekler dikey konumda taşındığında ve göğsü annesinin göğsüyle temas ettiğinde aktif hale gelmektedir ve bebek için yaşamsal öneme sahip tırmanma, arama, yön bulma, yakalama, emme istekli hale gelme ve emme reflekslerini aktifleştirmektedir. Böylece bebekler bu reflekslerini kullanarak yaşamsal becerilerini geliştirip kendilerini daha güvende hissedebilirler. Babywearing ile ebeveyn rehberliğinde bu reflekslerin desteklenmesi ve bebeklerin kendilerini güvende hissetmesi mümkündür. Şimdi hep birlikte biraz empati yapalım. Yeni doğmuş bir bebeksiniz ve sırt üstü yatmaktasınız. Ancak yaşamınıza devam edebilmek için ellerinizi hareket ettirmek, parmaklarınızı oynatmak, ayaklarınızı karnınıza doğru çekmek, yuvarlanmak, emeklemek ve hatta bir süre sonra dengenizi sağlayarak yürümek ve koşmak durumundasınız. Ve bunları kendi kendinize öğrenmeniz gerekmekte. Hareket yeteneğinizi ve bu potansiyelini nasıl kullanabileceğinizi kendiniz bulmak zorundasınız. Bebekler için oldukça zor bir durum olmalı. Her ne kadar şu an hatırlamıyor olsak da. İşte babywearing ile anne bebeğini taşıdığında bebek hareket yeteneğini keşfetme ve bunu kullanma potansiyeline sahiptir. Ön, arka, aşağısı, yukarısı, uzak, yakın. Sesin ne kadar uzaktan geldiği, rüzgarın hangi yönden estiği, annenin oturması, kalkması, yürümesi ve koşması gibi hareketleri bebek annesiyle birlikte deneyimlemekte ve nörolojik olarak binlerce sinaptik bağlantı oluşturmaktadır ve kendini bu şekilde de güvende hissetmektedir. Şimdi kısaca doğum şeklimizin, dünyaya gelme şeklimizin babywearing ile olan ilişkisine bakalım. Doğum anında doğum kasılmalarıyla birlikte rahim ağzı açılır ve bebek rahimden annesinin vajinasına doğru ilerlemeye başlar. Doğumun ilerleyen evrelerinde rahim kasılmaları arttıkça bebek annesinin rahminden vajinasına geçiş yapar. Bu geçişle birlikte aslında bebek annesine doğrudan ilk temasını gerçekleştirmiştir. Çünkü artık arada amniyotik zar, amniyotik sıvı bulunmamaktadır.
İşte bu temas bebeğin bedeninde sıvazlanma hareketi yaparken göbek kordonundan geçen doğal hormonların etkisiyle de bebeğe bir güven duygusu, haz duygusu ve onaylanma hissi vermektedir. Ve yetişkin hayatımızda, cinsel deneyimlerimizde bu haz anına gideriz ve tekrar bilinçaltımızdan bu durumu deneyimleriz. Özellikle sezaryen ile dünyaya gelmiş bebeklerin babywearing ile taşınması, annenin kucağını hissetmesi, masaj yapılması gibi sosyal davranışlarla bunların telafisi her zaman mümkündür ve bizim için bunlar çok değerlidir ve bebek için elbette. Yine doğum anında bebeğin anne vajinasından geçerken ağzıyla diliyle annenin vücut sıvılarına temas etmesiyle annedeki yararlı bakterilerin bebeğin bağırsağına geçerek bebeğin bağırsak mikrobiyotasını oluşturduğu ve bağışıklık sistemini desteklediği bilinmektedir. Eğer bu aşama yine sezaryen ile atlanmışsa bebeğimizin babywearing esnasında ten tene temas ile taşınması anneden ya da babadan floral geçişi mikrobiyotayı destekleyerek bebeğimizin bağışıklık sisteminin gelişmesini de sağlayacaktır. Herkese bol bol kucaklandığı, kucağa alındığı, sevgi dolu ve güven dolu bir gün, bir yaşam diliyorum.